Evet arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 20.000 kupa oluyoruz. Yani bugünkü amacımız 20.000 kupa olmak ve Efsane Star hediyesini açmak. Ve arkadaşlar yeni karakter Berry ile ben yerelde şu anda ilk 200'e girmek üzereyim. Şöyle göstereyim. Şu anda 500. 587.yim ama en yakın zamanda gördüğünüz gibi 290 kupa ve ben 188 kupayım. Bugün oraya da girmeye çalışacağız ve direkt başlayalım arkadaşlar. İnşallah bir an önce oluruz. Çünkü artık 20.000 kupa olmak istiyorum. Uzun zaman oldu, hala olamadım. O yüzden olmak istiyorum. Evet arkadaşlar ve başladık. Şimdi şuradan tamam attık. Atamadık. Hayır ya, kötü oldu atamamız. Dikkat. Tamam ya. Yemeyiz herhalde daha. Evet, yemedik. Şimdi şöyle Stu git ya. Rosa atarsın herhalde. Ya bu Rosa var ya, çok havalı deniyor. Sıkıntı oluyor. Ama alırız. Rakip takım da iyi oynuyor. O da biraz sıkıntı yaratıyor ama. Tamam, ultim doldu. Şöyle. Hayır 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 hayır. Tamam, aldım. Gol. İlk defa atabildim Rosa. İlk defa. Hadi bakalım. Şöyle. Arkadaşlar birinin en iyi özelliği takım arkadaşlarını iyileştirerek de can doldurabilmesi. Şöyle. Gol. İlk tur kazandık. Bakalım diğer turlar ne olacak? Ve son bir tur galiba 20.000 olmamıza. Evet, son bir tur. Bu turda kazanırsak 20.000 kupa oluyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir de 50 abonede çekiliş yapıyorum. O yüzden kanala like atıp abone olmayı da unutmayın. 100 abonede de yüzümü göstereceğim. Şimdi şöyle. Oo, Squeak sıkıntı. Eş de sıkıntı.
Yedik. Kötü oldu. Ama neyse. Şöyle. Bu tur gitti bence. Son tur arkadaşlar. Kesin kaybediyoruz zaten son turda. Ve kaybettik. Kötü oldu ya. Ama eksik de bir şey değil. Son 10 kupa. O yüzden tek hesaplaşma gireceğim. Hadi bakalım, inşallah kazanırız bu turu. Yani. Çünkü 20.000 olduktan sonra da ilk 200'e girmeye çalışacağım Berry'yle. O yüzden bu olduktan sonra direkt Berry kasmaya devam. Şöyle. Şöyle git işte, öldün zaten ya. Tamam, bunlar yükleri aldık. Ve 3 yükü şu anda iyi. Herkes ölüyor. Bu da bizim için artı puan. Şuradan bunu alırım. Tamam. Lola git bak Lola. Evet, bu tur kazandık ve 20.000 kupa oluyoruz arkadaşlar. 20.000. İlk başta normal star hediyesi ve bundan kötü çıktı. Ve evet, efsane star hediyesi geliyor. İnşallah karakter çıkar ya. Ve kostüm çıktı. Yazlık pem tatilde. Olsun. İdare eder. Şimdi bakalım. Ekstra bir rozet falan da yok. Şimdi arkadaşlar bir de ben biri daha dün açtım. Ama 12 rütbe yaptım bile. O yüzden şimdi ilk 200'e girmeye çalışacağız biriyle. Hadi bakalım. Yani 300 kupa olmamız lazım biriyle. En kötü ihtimal. Bakalım yine kazanabilecek miyiz full. Hemen yüklerimizi alalım. Bak Bel git. Şuradan aldım. Belle git bak. O kadar ben dalıyorlar sonra geberiyorlar ya. O yüzden bana dalmamaları lazım aslında. Tamam, öldü. Bak ya, kilimi çaldı. Neyse, önemli olan kazanmak şu anda.
Şimdi ultisi burada. Seni ben buraya yaklaştırmam. Şuradan sen de alırım. Tamam. Bir tek Angela kaldı. Ama biraz sıkıntı. Uzak çünkü. Hop, tamam, birinci vuruş gitti. Şöyle şöyle. Tamam, ikinci de gitti. Şöyle vurdu taktı zaten ultimi doldururum ben. Tamam, orada sıkıştı. Şöyle. İşte boksör kötü ya bizim için. Şimdi arkadaşlar ben şu anda aslında Angela'dan daha güçlüyüm. Çünkü yüküm falan daha fazla. Ve ultim daha hızlı doluyor. Hop. Şöyle. Tamam, öldü. Bye. Evet, bu turda güzeldi. Angela bile biraz sıkıntı yaptı ama yendik. Evet, tam 21-11 kupa olduk. 20.000 kupa iyi oldu ya. Uzun zamandır 20.000'e kasıyordum. Arkadaşlar uzun süredir video atamadım. Biraz hastaydım. O yüzden video gelmedi. Bir hafta. Hemen
Kahve yapayım.
öldük. Evet, kaybettik. Kötü oldu. -3. Evet, ikinci turumuza geliyoruz. Ve evet, diğer turumuz daha başlıyor. Şimdi Crow. Crow bir tık sıkıntı ama bana yaklaşamaz çünkü aksesuarım var. Şu an canım. Ben zaten can doldurarak ultimi alabiliyorum. O yüzden iyi oluyor vurması. Vur vur vur. Ultim doluyor, vur. Evet. Sen şimdi nane yemedin mi? Aha, bir daha ultim doldu. 8 yük Rosa. 8 yük Rosa sıkıntı. Aha, şuradan dolarım. Aha. Yuy. Beleş. Güzel oldu beleş.
Ve evet, bu son turumuz olsun arkadaşlar. Bundan sonra diğer video hemen gelecek. Yani diğer video ben 15-20 dakika sonra atarım zaten. Ama önce şu turumuz da bitsin. Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı da unutmayın. Hedef 100 abone şu an. Bayern Reis bak git, ölüyorsun sonra git. Tamam, ultim doldu. Şöyle alsam şuna biraz geliyor mu hasar? Gelmiyor. Ama şöyle yapalım. Tamam, 5 yük olduk bile. İşte gel artık kulak gel. Ama kardeşim bak sen bunu istedin. Yani ben ne yapayım? Bak ben sürekli iyileşiyorum ve canım senden daha fazla. Oradan git bak. Nasıl oldu ya? Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi bu videodan bu kadar olsun. Diğer video zaten bugün yeniden yayınlanacak. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.